History will not repeat. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me.
Okey. Kapımız tamam mıdır? Storm. Bu kapıyı kapatıyorsun. Aynı zamanda da kilitliyormuş kapatırken. Okey. Ee, public public değil. Buna bir ataklıyorsun Storm. Her türlü seviyemiz kasılsın. Herkes de geliyor. Nice. Ee, Aktorkan. Şunu öldürüyorsun abi. Güzeliz. Chaos to Stealing mi? Lan target'a saldır. Yemin ediyorum. Stel mitel yok. Sıçtırmayın çarkınızı. Ee, bunlar güzel. Şimdi bu upgrade olacak. Bu upgrade olacak. Aradaki de upgrade olacak. Bir bakacağız. Storm kardeşim sen de geliyor musun? Niye bir tık tık topallıyorsun? Kim buraya saldırıyor Allah aşkına? Kim buraya saldırıyor? Nice. Nice. Ne kadar building materyalimiz var? Bir tane. Burada ne kadar var? İki tane. Olay mı çıktı? Çok güzel olay çıkmış. Vallahi çok güzel olay çıkmış. Hani bir şey diyeceğim de. Herkes bir first aid'ini yesin. Oğlum niye bu kadar çok olay çıkıyor benim bölgemde ya? Gerçekten can sıkıyor ya. Ee, hepimiz burada mı savaştayız abi? Bir kişi için mi hepimiz savaşıyoruz? Ya böyle bir durumda mıyız? Okey. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum kardeşim. Herkes bir şuradaki malzemeleri bitirmeye çalışabilir mi arkadaşlar? Benim üzerim gene dolmuş ya. Çok yaralı olan var mı? Var. Rasengan. First Aid. Bu arkadaşta bir şey yok. Oha Kiniz sen ne yaptın? Kiniz'e hem First Aid lazım. Kiniz bir de niye oradasın sen?
The split injury. I don't have diyor. Oha. <laughs> Seni bir repair edelim. Oy, oy, oy. Adamın ızdırabını yok etmişler. Peki repair malzemem kaldı mı? Okey, var hala. Buna bak ya. Ya Skinner'ın da bir ihtiyacı yok gibi. Mis. Ne bok yemeye savaşmaya gidiyorsun? Kinis. Abi ne bok yemeye savaşmaya gidiyorsun? <coughs> Şurası komple benim ekip değil mi? Bizi savaşa götürenin ızdırabını siksinler. Tamam mı? Hı. Burada building material çıktı. Aktorkan'ın envanteri dolu olduğu için building materyali alamıyor. O yüzden Aktorkan'ı dışarıya yolluyoruz. Envanterini boşaltıyoruz Aktorkan'ın. Ardından bir dakika. Ee, sana geri gelelim. Burası iç kale olacak ya. Upgrade'lenecek. Bu upgrade'lenecek. Oha, güzel upgrade aldı orada. Genişmiş. Bu upgrade'lenecek. Bu upgrade'lenecek. Autosave'e denk geldik. Bu upgrade'lenecek. Bu upgrade'lenecek. Ve bu upgrade'lenecek. Tamam mıyız? Hepsi için birer ikişer lazım olsa okey ya. Halledilir. Storm kalkınca o işi halleder. Bak hemen kalksın. Nasıl hallediyor? Deli gibi building materyal lazım. Ürettiğimizden de fazlası lazım. Güvenliğimizi arttırabildiğimi düşünsem şey yapacağım. Çok acayip bir ses geldi arkadan. Yukarıda loading var. Abi şunları bir al. Kurban olayım. Paramın yettiği kadar da bana building materyal ver. <coughs> Normalde building materyali artık kendim üretiyor ve hiç ihtiyacım olmuyor olması lazım. Ama o seviyeye gelemedim bir türlü.
Yerlere baskına mı gitsem yani diyorum Aktorkan'la. Çünkü bayağı Aktorkan'ı sağlam hale getirdik. Hani yetmiş bir, seksen beş falan. Aktorkan bayağı sağlam. Storm'a, Storm tek başına acaba yetmiyor mu ya? Biz değil de Skinner'a şey görevimi de mi versem? Storm Processing de ama hayır. Aman bu görevi verme. Adam sayımızı bir tık daha arttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz. Nereye dalıyoruz gene? Gene nereye dalıyoruz arkadaşım ya? Ya sen niye tek başına her yere giriyorsun kurban olduğum? Sen niye tek başına her yere giriyorsun? Building materyalleri ne yaptın sen? Ne oluyor lan Aktorkan'a? Üf. Buraya geldi ve sıkıştı mı yani? Bu mudur? Okey. Aktorkan şuna bir first aid yap desem gidemiyorsun. Neden abi? Ya orada birileri yok oluyor yani Aktorkan senin bu sıkışman yüzünden. Abi neye sıkışıyorsun? Neye takılıyorsun? Aktorkan Engineering'i kapatacağım senin. Verecek misin? Hayır. Kimde medkit vardı? Repair'la kendine. Repair'layamıyorsun. First aid'le. Aktorkan'ın sıkışması o kadar saçma oldu ki. En güçlü karakterimiz şuraya sıkıştı yani. Storm burayı bitirebilecek misin tek başına? Build'le. Build diyemiyorsun. Storm şunu halledebilir misin yavrum? Burayı halledersem bir tık daha iyi olacağız gibi. Sanki. Aktorkan'ı kurtarmak için şansımız... Abi bu da ters oldu. Şimdi ben böyle işe. Aktorkan. Neyse arkadaşlar bu burada sıkıştı. Ben bu karakteri buradan nasıl çıkartacağım bilmiyorum.
Yeah! Sonunda çıktın lan. Çıktın. Engineering görevini geri al. Sonra split injury sende kalmadı değil mi? Ve burada da kalmadı injury. Ama bu arkadaşı repairleyebilirsin diye düşünüyorum. Hmm, bizim korumalar gitmiş, bir dakika. Öyle ufak bir durumumuz söz konusu şu an. Bizim korumaların gitmesiyle alakalı. Hop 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 hop. Bu da açık. Oğlum bura açık aslında. Oğlum ben overfull boşuna mı yükledim? Bu açıklar oluşmasın diye yükledim ben bunu. Ama burası da çok ters oldu abi. Bu dışarıya bakmıyor ki. Bu içeriye bak. Ha, küfredeceğim kendime. Çok saçma oldu. Herkes bir geri dönebilirmiş. Böyle. Arkadaşlar. Kiniz. Sen niye yerdesin? Kafadan hasar aldığın için mi? Seni pick up'layalım o zaman yavrum. Kiniz'in kaybettiği organ var mı? Yok. Kafadan dolayı. Normal dediği halde kafadan dolayı. Put in bed. Oğlum. Put in bed. Recovering coma normal. Okey. Quant da uyuyor. Herkes uyuyor. Bizi bu koruyacak arkadaşlar pek de korumuyor gibi. Hani düşününce. Yani herkesi bir hold moduna mı alsam ya? Kimse gitmese bir yere. Ha, mesela Quant. Sen hold yok değil. Hold'dasın abi. Daha doğrusu hold hold position character won't run on the fight the enemies. Okay. Ee, sen de hold'dasın abi. Storm sen, hayır bir dakika. Quant hold'da. Rasengan hold'da. Storm okey. Kini sen de hold'dasın. Ee, Tempek sen hold. Sen savaş. Sen, sen de hold'dasın abi. Düşman gördüğünüz zaman iş yapmıyorsun. Herkesin tekrar görevlerini veriyorum.
Sen görevine geri dönüyorsun. Storm, sen bu işe devam ediyorsun. Engineering ve Rasengan, sen de bu işe devam ediyorsun. Quant, sen işine devam ediyorsun. Aktorkan, sen hem bunu da yapıyorsun. Stone Mining'i de yapıyorsun. Bunu da yapıyorsun. Engineering'i de en son yapıyorsun. Oyunun ne olduğunu biraz e, bakmıştım sanırım. Canavar ile savaşıyoruz. Peki e, bunun oyun içinde bir hikayesi var mı? Mitolojiler gibi ya da kötü bir imparator şeytan mı çağırdı? E, evet kardeşim. Oyunun hikayesi şu şekilde. Abi biz Overlord'uz ve kaosun hükümdarıyız. Ve ardından e, Yunan tanrıları dediğimiz mitolojideki o tanrılar bizi baskılıyor ve bizi sonsuz bir uykuya gömüyorlar ve biz artık gücümüzü kaybediyoruz ve girmiş olduğumuz bedeni de yitiriyoruz. Bir beden formunu da kaybediyoruz. Bir karanlığa dönüşüyoruz sadece. Ardından bu e, küçük minyon kardeşlerimiz bizi e, için bir bedeneti tabut, tabuta koyup saklıyorlar. Tekrar içine girelim diye. Bedeni, bedeni ve en sonunda tekrar içine giriyoruz ve gücümüz tekrardan yavaş yavaş canlanmaya başlayınca diyor ki insanlar bak sizin kulenizi yıktı efendim. Siz yeni overlordsunuz. Hani eski overlordsunuz ama hala o, yeni overlordsunuz diyorlar. Ve diyor karanlığa hükmetmeniz lazım. Bedeninize yeni girdiniz. Güçlerinizi kazanın. Sizin kulenizi yağmalayanları yok edin. Lütfen efendim. Falan diyor. Ama çok fazla karanlığa, karanlığın sizi ele geçirmesine izin verirseniz kontrolünüzü yitirirsiniz. O yüzden karanlığınızı temizlemek için masumları katledin falan diyerekten o evil'lar, o küçük şeytanlar e, bize yön gösteriyor. Aralarındaki yaşlı olan. Biz de kendi kararımıza göre istersek masumları katlederek, istersek onları zihinlerini ele geçirip körleştirerek, yani onlara iyi davranıp sonradan zihinlerini ele geçirip körleştirerek kendimizce kulemizi tekrar kurup karanlığın hükmetmesini sağlıyoruz. Ama karanlık nasıl hükmedecek? İyi mi hükmedecek? Kötü mü hükmedecek? Yoksa kötü hükmedecek ama onlara zarar vermeden mi hükmedecek? Hani kötü, köle olacaklar ama hiçbirinin canına kıymayacak mıyız insanların? Yani insanlara bakış açımız önemli. Şu an, şu an çünkü bir insan bedenindeyiz ya. Bu oyundan bahsetmiş
Ee, ama bunu öğrenmeyi de sabırsızlıkla bekliyorum. Teşekkürler.
Ha şu anki oyun mu? Kenshi'den mi bahsediyorsun? Aa, Kenshi güzel oyun ya. Kenshi'deki olay ise e, şöyle söyleyeyim. Üç taraf var. Hatta faction'ları şuradan açayım. Ee, bir sürü faction var, tamam mı? Bizim de bir faction'ımız var.
Mabicus diyelim hemen faction'ımıza. Ee, herkesin bir faction'ı var ve bu faction'lar ticaret yaparak, ilişkiler kasarak, bir şeyler yaparak birbirleriyle iyi geçinmeye çalışıyor. Mesela Trader Guild'le yüzde yüzüz, United City ile altmış dördüz, Outlaw'larla otuz beşiz, yüzde otuz beşiz. Ama Grass Pirates'lar, işte şunlar bunlarla aramız kötü, Dust Bandit'lerle kötü. Biz bu diyara gelmiş e, bir kişiyiz veya bu diyarda doğmuş bir kişiyiz. Karakterini nasıl oluşturursan oluşturabilirsin. E, ben bu diyarda var olan bir samurayım. E, ve bu diyarda hani artık ne olmak istediğimi kendim seçiyorum. Ben bir şehir kurup o şehirde köleleri falan toplayıp onları e, kullanarak güçlenmek ve bir ticaret şehri olmayı veya işte bir köle tüccarı olmayı falan düşüne, düşünüyorum. Yani köle tüccarı olmak daha mantıklı geliyor bana. Herkes kendi isteği ve arzusuna göre bir şey olabiliyor burada. Yani ne olduğunu kendin seçiyorsun, ne olmak istediğini. Anlatabildim mi? Mesela şu an yerde bir tane köle var. Tamam mı? Normalde case'leri falan yapmış olsaydım. Bak bu bir slave caravan guard'ı. Yerde bir tane köle var. Onu kurtaracak mı? Kurtarmayacak mı? Storm'un niye canı azalmış? Ona bir first aid yapalım. Mesela işte burada şehrimi güçlendiriyorum. Karakterlerimi iyi yöntem. Sadece çalıştıracak
Mısın ya da alım satım ya da para.
alım satım yapıp para kazanabiliyorsun. İşte kendileriminkini çalıştıracağım. Belli bir seviyede onları geliştirince, hani bir şeyleri öğrenince onlar şey yapabiliyorsun. Ee, satabiliyorsun. Mesela işte bu arkadaş bir şeyler satıyor. Bir şeyler alabilirim bu arkadaştan. Ben bu arkadaşa bir şeyler satabilirim. Ticaret döndürebiliriz. Böyle kervanlar mesela uğrak noktalar olduğun zaman sana geliyorlar. Arada bildirimleri buradan çıkıyor mesela. Triangle, e, Assault falan fişmekan olayı oldu. Mesela burada bir olay çıktı. Mesela Storm mesela burada duruyor ve olaya karışmıyor.
Biraz önce bizim yandaşlarımız bizi terk etmiş gibi oldu. O yüzden bir tık sıkıntıdayız. O yüzden Aktorkan herkesle savaşmak zorunda kalıyor. Ama samuray olduğum için bir tık e, tüm samuraylar benim destekçim gibi bir şey. Mesela bu arkadaşların silahlarının elinden aldığım zaman e, şey yapmayacağım.
Aman tanrım.
Nasıl diyeyim? Bu bölüm bitti. Yapacak bir şey yok. Bölüm bitti. Kestim. Kestim. Bölüm burada bitti. Diğer videoya geç. Başka videolara geç. Benim videolarıma bak. Bir abone ol. Bir takip et. Bir şey yap. Yap şunu ya. Böyle şey olur mu?